Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu arada evin haline lütfen böyle bakmayın. Daha yeni kalktım. Ve ev böyle arkadaşlar. Daha yeni geldik çünkü yani hep dağınık ev. Neyse, konumuz bu değil. Arkadaşlar 24 saat boyunca Watermelon Wave kulüpte kalıyorum 2. Evet. Bunu çekeceğim şimdi. O zaman hemen çantamızı toparlamaya başlayalım. Hemen yukarı <laughs> gidip çantamızı alalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bu arada daha demin ki asansör sesinden kulaklarınız patlamış olabilir. Özür dilerim onun için. Evet bakın şu çantayı alacağım yanıma. Buradan alacağım ne var? Şunu kafama taksam ama bana yakışıyor mu? Bunu hiç denemedim ben bu şapkayı. Fena değil aslında, çok tipsiz oluyormuş. Ben bir daha şapkayı takmayacağım arkadaşlar. Bir dakika, tacımı takmazsam olmaz. Aslında 63 abone olduğumuz için şu anda çıkardım. 70 abone de tekrar takarım onu. Bunu atalım şuraya gitsin. Gel şimdi aşağıdan kıyafetlerimizi alalım. Buradan alacağım bir şey yok. Yemek alacağım, yemek. Önemli. Yemek yok! Evet, yemeklerimiz geldi. Waffle alacağım arkadaşlar. Çünkü en iyi yemek budur. Yani waffle doyurur. Hıyar alacağım. Susuzluğumuzu biraz giderir diye hıyar. <laughs> Şunlardan bir tane alacağım. Şunları alıyorum. He, tabii içecek de almamız lazım arkadaşlar. İçecek olarak da bakın çay alacağım. Suyum var mı? Su, su. Arkadaşlar ben o adayla şimdi konuştum. Oraya bir tane suluk bırakacakmış. Arkadaşlar bence hazırız. Şimdi üstümü değiştireceğim hemen. Aşağı inelim. Aa! Ohe, kapat. Bu arada neden bu kamerayla çektiğimi sorabilirsiniz. Çünkü bunun şarjı çok uzun süre dayanıyor ve bizim de uzun süre dayanan bir şeye ihtiyacımız olduğu için. Bir dakika, ben kıyafet aldım mı? Kıyafet almışım ama bir tane alacağım kıyafet. Şunu giyeceğim. O da gece orada yatacağım için bir tane pijama alacağım. Bakın şunu alacağım çünkü bunu hiç giymedim. Tamam, şunları şimdi şöyle koyalım. Kafamda zaten şunu takalım. Gel içine koyabiliriz bunları bence. Ne şöyle bir bakalım. Evet, alacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. O zaman hadi artık çıkalım hemen evden. Arkadaşlar inşallah yakalanmayız. Allah'ım lütfen yakalanmayalım. Bismillah, çıktık. Neyse, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bu arada köpeğim burada mıdır? Nerededir? Ne zıkkımdadır bilmiyorum ama herhalde burada, bir dakika. Evet, Tarçın burada. Gel bakalım tatlışım. Kafama geç.
<laughs> Merhabalar. <clears throat> Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa, bu Popit mi? Evet. 50 TL. 50 TL'ye Popit mi olur ya? Simple dimple alt tarafı. Şöyle. İyi eğlenceler. Eyvallah. Arkadaşlar bakın burada giyinme kabinleri var. Burası spor salonu. Merhabalar. Değerli müşterilerimiz. Watermelon Wave Kulüp tam 5 dakika içinde kapanmaktadır. Hepinizi dışarı alalım. Aa, çıkmam gerekiyor. Neyse çıkam bari. Arkadaşlar herkes gidiyor şu an ve herkes gitti bu kattaki. Ama o zaman evet sesli olabiliriz. Rahatlayabiliriz. Kat tattım. Şimdi bunu kaldırmaya çalışayım mı? Vıvıf. Kaldırırım canım. Aha vallahi hafifmiş ha. Değilmiş. <laughs> Neyse. Bakın burada benim eski videolarımda gösterdiğim vitaminlerimden var arkadaşlar. Ya bunlar bence herkesin içmesi lazım. Çünkü bence gerçekten yararlı vitaminler. Bakın ben burada birkaç tane meyve alırım. Bakın burada nelerimiz var? Limonlar. Limon hiçbir yerde bulunmuyor sanırım. Burada var. Ve o yüzden limon alıyoruz. Ve buradan alacağımız bir meyve daha var. Sığmadı. O zaman bir dakika. Bunlar için ayrı bir şey yaparız. Telefonum çalıyor orada. Ya kesin Ada arıyordur ha. Şuradan bir tane poşet çalıverelim. <laughs> Bakın hırsız değilim, yanlış anlamayın. <laughs> Daha demek ki gülme krizinden dolayı özür dilerim ama özür dilemem. Çünkü olabilir, neden olmasın, gülme krizi bu sonuçta her an gelebilir. Bakın bir de şeftalimizi alıyoruz. Çünkü şeftali çok severim. Ve ne alalım? Bir de portakal alalım. Bu mandalinaymış. Evet, o zaman hadi. Köpeğimi kafamıza koyalım. Hadi gelin o zaman bir üst kata çıkalım. İnşallah üst katta birileri yoktur. Yoksa batarız. Evet arkadaşlar bakın Ada buraya bırakmış. Allahu Ekber, tableti düşürdüm. Evet bakın tam buraya bırakmış. Ben de eşyaları şöyle şuraya koyayım. Gel bakalım Tarçın. <gasps> Bak Tarçın buradasın arkadaşlar. Ay! Vur, vur. Tamam tamam, bunlar kediymiş. Aa bak köpek. Gel siz beraber oynayın orada. Arkadaşlar burada bir bug oluyor. Bunu Toca Life King izleyenler biliyordur <laughs> zaten.
Arkadaşlar yok oldum. Bir dakika, ben neredeyim? Burada var mı? Burada da yokum. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar tövbe estağfurullah, ne oluyor? Arkadaşlar ben geri geldim. Daha demin ne olduğu hakkında vallahi en ufak bir fikrim bile yok. Yok oldum. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Çok komikti. Bakın bu arada ada bir tane kıyafet bırakmış. Gerçekten çok sıcak oldu. Ben değiştireceğim bunu. Bu da su da bırakmış. Bakın burada suluk var. Arkadaşlar çok komikti ama. Bir dakika, bir daha olacak mı? Ay, ya ama ya. Ya lütfen. Arkadaşlar ya. Aha ya. Vallahi bıktım. Yeter daha. Aha vallahi sinir olmaya başladım. Bu ne, ben yok olup duruyorum ya. Duvarın arkası hiç de güzel bir yer değil yani. He. Tövbe estağfurullah. Oha, olmuyor sanırsam. Olacak mı? Olmuyor. Aa! <laughs> Yeter. <laughs> Yeter, ben bu kattan gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben o duvarın orasına yaklaşmamaya <laughs> karar verdim. Ay düştüm. Neyse diğer kata çıkalım inşallah birileri. Tarçını burada bırakacağım. Önemli olan çantaları alıyorum arkadaşlar. Şunun içine bunu koyalım. Şunu bu çantanın içine koyacağım. Ve çantalar burada kalabilir. Bence bir sıkıntı yok. Şu kıyafetimi alsak. Alsak mı ya? Karar veremedim. Alayım. Hadi çıkalım. Tövbe estağfurullah. Hayal gördüm sanırsam. Neyse şurayı kapatalım. Oh beleşe yemek. Aa! Git be kurbağa tam. Neyse şunu atladım, birazcık rahatlayalım. Şöyle bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Bakın şöyle. Bu arada oyunun sesini kapattım ezan okunuyor diye. Beleşe yemek yeminle ya. Oha çok şeker. Ben bu oyuncağı evime alırım. Abi bu ele alınıyor mu? Ya keşke alınsaydı ya bu ele. Bir dakika, ben bunları vallahi çalarım. Bak evin havuzu da var. Vallahi çalarım bunları. Hep foto çekimi.
Oha, çok şeker çıkmamış mıyım? Bakın. Bunu şuraya koyarız. Şöyle katlanabiliyor muyum? Şöyle bunu değil mi? Arkadaşlar ben burada havuza girmezsem duramam ki ya. Mayom yok. Bir dakika, en altta mayo almaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gel alalım hadi. Bu mayo mu? Bu mayo mu? Bikini mi alsam? Ben böyle bir şey alacağım arkadaşlar. Ben bikini giymem. Hadi o zaman şunu şurada değiştireceğim. Nerede değiştirsek? Şurada değiştirelim. Evet, hazırım dontişler. Hadi bakalım, çıkalım yukarı. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi şunun içine şunu koyalım. Böyle şunun içindeki kıyafetlere bir bakalım neler var. Bu arada ben yavaştan acıkmaya başladım. Onun için bir tane waffle yiyeceğim. Ve su içeceğim. Hadi bakalım yiyelim. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yediğim yemeğimi yedim. Hadi bakalım havuza. 1, 2, tutturluk. Atlayamadım ya şu şey yüzünden. Şunu çekin. 1. Bakın koşarak geleceğim. 1, 2. Ayağım. <laughs> Çok acıdı ayağım. Oha, çok fazla güneş var burada. Bu arada ben şu an neredeyim? Neredeyim? Antalya'dayım. Evet, o yüzden sıcak. Bu arada Gizemli Antalya serisinin ikinci bölümü yarın gelecek diye umuyorum. Atabilirsem atmaya çalışacağım çünkü okulum var artık biliyorsunuz. Herkesin okulu açıldı. Hadi bakalım sizlerle birlikte kaydıraktan kayalım. Allahu Ekber. Tövbe, bu ne? Bunu yiyeceğim bir dakika. Karnım acıktı. Bunu yiyemiyor muyum ben? Bu ne? Allahu Ekber. Üşümeye başladım. Şu havamı giyeyim. Arkadaşlar çok korktum gerçekten daha demin. Ben şimdi biraz yağlanacağım. Yani yağlanacağım derken güneş kremi süreceğim. Çünkü yanıyorum sonra. Yanmak istemiyorum güneşte. Güneş kardeş kaçma buraya. Bu arada hava karardı. Görevliler bu saatlerde gelmez herhalde. Artık gelirlerse de ne diyeyim gerçekten.
Lay lay lom lom lom. Evet, herhalde gelmez artık. Yine şurada bir kitap okuyalım. Abi sesler buradan geliyor. Harbi mi? Seni yakaladık. Allahu Ekber. Aa, elma adam var. Kaçın. Aa! Gel buraya. Gel dedik. Gel. Ay, ay, kaçın. Kaçın. Allah'ım. Allah'ım sen korudun ya Rabbim. Tarçın orada kaldı Allah'ım. <laughs> Allah. Allahu Ekber. Allah. Allah'ım Ekber. Tövbe estağfurullah. Ay ama ya. Çok korkunçtu ama gittiler sanırsam. Abi kızın birinci kata bastığına emin misin? Eminim ama bak sesler geliyor. Gel buraya. Seni öldüreceğiz. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Allahu Ekber. Arkadaşlar çok pis dövüldüm. Daha demin gördünüz mü? Allah'ım sen korudun. Tarçınım. Bebeğim benim, gel canım benim tatlışım. Bu arada soğuk olmaya başladı. Ben üşüyorum. Şunu giyelim. Of, bu da bozulmuş. O zaman şunu giyelim. Bu daha şey. Arkadaşlar evet, bu çok riskli bir videoydu. Bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.